Arda ne yapıyorsun burada?
Size oyuncak arabalarımı göstereceğim bugün.
Arda ne kadar çok arabam var böyle. Bu ne böyle Arda? Eyvah, şuraya bakar mısın? Peki Arda sen bunları satıyor musun?
Evet, satıyorum.
Öyle mi? Yukarıda da bir tane akülü araba var. En üstteki akülü arabaya baksana, ne kadar büyük bu böyle.
Evet.
Oo, inanılmaz. Bunlar da galiba şey Ardacığım. E, Hot Wheels'ın e, değişik setleri galiba, değil mi? Değil mi Arda?
Evet.
Arda inanılmaz arabalarım var ya. Çok büyük. Acaba bunları satın alacak birisi var mı?
Var.
Nerede?
Merhaba. Aa, Arda ne kadar çok arabam varmış.
Aa! Kim gelmiş? Aden gelmiş. Adencim araba mı almaya geldin?
Evet, araba almaya geldim.
Bakın bu da araba robotum benim.
Öyle mi?
Evet.
Peki Arda, sen Adencim hangilerinden almak istersin? Fiyatlarını sor bakalım.
Arda şu arabanın fiyatı kaç?
Hangisi bakalım?
Pembe arabanın fiyatı kaç?
Dur bakalım şöyle araba nasılmış, pembe araba. Oo, bu da çok güzelmiş arkadaşlar.
Şey, fark ettiyseniz örgüden açtım saçlarımı. Üç gündür böyle duruyor. Çok ıı, şey dalgalı oldu.
O bedava. Bedava.
Bedava mı?
Evet.
Bedava veriyor musun oyuncağını?
Evet.
Oo, harika. Peki şöyle bir bakalım arabalara. Yakından da bakalım mı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar arabalara bakar mısınız? Şöyle yakından göstereyim size. Polis arabası var, Porsche. Kamyonetler var. Oo, monster trucklar var.
Bakın şuradaki büyük kırmızı arabaya.
Şunlara bakar mısınız? Hangisini Arda? Evet, o çok güzel. Onun ışıklarını yakar mısın bizim için? Bir de çalıştır bakalım nasıl bir ses çıkartıyormuş.
Çok güzel, çok tatlı saçları.
Oo, Arda ışıkları da yandı ya. Harika ışıkları.
Evet.
Wow, inanılmaz ses çıkartıyor ya. O zaman şöyle yapalım. Bunu videonun sonunda şöyle bir gezelim burada bu arabayla. Ne dersin?
Evet, biz sonra arabayla ezecektik ya.
Arabaları mı ezelim?
Sonra ezecektik ya.
E hadi bakalım videonun sonuna doğru, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi diğer arabalarımızın özelliklerine bir bakalım. Hatta şu ee, Hot Wheels'ın setlerini bir kuralım. Tamam mı?
Uzaktan kumandalı araba var burada.
Evet Aden. Bak burada uzaktan kumandalı araba var. Arda bize uzaktan kumandalı arabayı gösterir misin nasıl çalıştığını? Hadi bakalım. Açtın mı?
Güzel.
Wow, harika ses çıkartıyor. Ay! Çarptık Arda.
Bu arabanın acaba fiyatı ne?
Arda bayağı hızlı gidiyormuş bu ya. Arda devam et bakalım bir.
Ee,
Wow, Arda inanılmaz iyi ya. Çok güzel de ses çıkartıyor. Baksana nasıl hızlı, nasıl kayıyor. Direksiyonu çevir öbür tarafa.
Oh, geliyordum bir anda çarptı.
Gelsene bu tarafa bakalım. Şimdi Aden Hanım, hangi oyuncaktan almak istersin? Hangi arabadan almak istersin?
Bir araba almak isterim.
Hangisini? Oo, ahşaptan bir tane araba. Bu çok güzelmiş. Bu ne kadar Arda?
Hmm, dokuz.
O zaman parasını ödeyelim. Fişini bize alabilir miyiz? Ha tamam. Ödedik parasını. Bunu aldık. Adencim sen bunu aldın. Ben de o zaman hangisinden alayım biliyor musun? Arda. Şurada Monster Truck'lar var. Hot Wheels'ın. Hmm.
Bence şu dinozorlu arabayı al.
Dinozorlu mu? Dinozorlu Arda'nın en çok sevdiği araba galiba.
Şuna.
Robot.
Ben şunu daha çok seviyorum ya. Şurada. Bu yeni yeni aldığımız baksana. Ice cream, evet, dondurma arabası.
Dondurma arabası.
Oo, bin lira.
Ne kadar?
Bin.
Bin lira mı? Tamam, bunu da alıyorum.
Aa, akülü araba bin lira olmaz mıydı?
Paket yapar mısın Arda'cığım? Paket yapalım Arda'cığım. Tamam. Aldım ben bunu Arda'cığım. Peki. Şimdi.
Bunu almak ister misiniz?
Hangisini?
Şu kaç liradır?
Hangisi? Şu mu?
Hı hı,
Bu ne kadar kepçe? Ne kadar?
Dokuz.
dokuz ne?
Dokuz lira.
Tamam, dokuz liraya alıyoruz o zaman onu.
Arkadaşlar bu aslında uzaktan kumandalıydı ama bozuldu, anteni koptu.
E, anteni kopmadı aslında da.
Uzaktan kumandası.
Ee, altındaki, hayır hayır hiçbir sıkıntısı yok.
Uzaktan kumanda
Altındaki kablolar çıkmış. Onları takmamız gerekiyor yerine. Tamam. Neyse Arda'cığım şimdi.
Onu tartıyorum.
Ben bir şey seçmek istiyorum.
Ben, Aden hangisini seçmek istiyorsun? Arda bak burada bir tane araba var ha. Şimşek McQueen var. Arda ne kadar bu?
Arda.
Ah, gözleri de değişiyor. Baksana.
Bakayım.
Dur bir dakika bak göstereyim ben böyle. Şuradan bakınca farklı. Bu tarafta göz çıkıyor. Buradan bakınca bu tarafta göz çıkıyor. Değil mi? Çok güzelmiş bu da. Bunu da çok beğendim Arda.
Bu kaç?
Kaç paraymış bakalım? Söyle bakalım bize.
Ben başka bir şey almak istiyorum.
Tamam.
Aa, yirmi.
yirmi lira mı? O zaman parasını ödeyelim, hemen oraya koyalım. Fişini de keselim.
Aa, Ben şu arabayı istiyorum. Şu araba.
Tamam. Al. Evet, şimdi sen hangisini almak istiyorsun Aden başka?
Şunu almak istiyorum.
Hangisini? Wow, bu da inanılmaz bir araba. Alabilir misin onu? Arda satıyor musun onu?
Eski model bir araba. Eski model bir araba.
Satıyor musun Arda'cığım onu?
Oo. Satıyorum ama bin lira.
Bin lira mı? Aden sence nasıl? Pahalı mı?
Çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Param yeter mi bilmiyorum.
Hmm, o zaman
Kaç liram var?
Başka bir şey alayım.
başka bir şey almak istiyormuş o zaman. Çok pahalı gelmiş.
Şu garaj kaç lira?
Hangi garaj?
Garaj, şuradaki garaj.
Ha bu garaj var bir de burada değil mi? Baksana bu garajı da göstersen arkadaşlara hadi Arda. Ne gibi özellikleri var?
Şurası açılıyor.
Aa, evet, tamirhanesi var.
Burası da açılıyor.
Evet, bir de garajı var. Bir de benzinliği var galiba. Benzin deposu var. Bak buradan da benzin koyuluyor.
O kaç lira Arda?
Hmm. Sıfır sıfır.
bir lira çok ucuz, ucuzmuş ya.
Evet.
Aslında bu bedavaydı.
Bedava mıydı?
Aa.
Tamam. Hadi göster bakalım şunu. Getir bakalım, ben bir deneme yapacağım. Ver bakalım bana. Bunu bir aşağıya indirelim. Tamam mı? Böyle aşağı indirelim. Şuradan da arabamızı yerleştirelim. Tamam mı? Bunu böyle kaldırdığımız zaman yukarı doğru mu çıkıyor?
Evet.
Evet, garaj yukarıya doğru çıkıyor. Sonra araba şöyle vuruyoruz. <laughs> Hemen ejderhanın ağzından düşüyor aşağıya değil mi Arda?
Çok güzel.
Bakın size biraz daha göstereyim bak.
Çok güzelmiş ya.
Bunu doğum gününde mi almışlardı Arda'ya?
Evet.
Noel Baba bana almıştı.
Şöyle. Noel Baba mı almıştı sana?
Evet.
Oo. Tamam, ben şimdi senden ne istiyorum biliyor musun? Şurada Hot Wheels'ın kocaman etrafında dönen oyuncakları var. Gördün mü?
Evet.
Şunlar. Bunları bize nasıl olduğunu gösterir misin?
Hayır.
Şu büyük Hot Wheels oyuncağına gidelim mi? Ne dersin?
Evet, buna gidelim.
E hadi bakalım.
Arda sana bir şey söylemek istiyorum. Sana bir hediye aldım.
Aa, ne hediyesi aldın?
Ya satarsın ya da onunla oynarsın.
Aa, arabasını buldum.
Wow! Onun arabasını buldun. O zaman gel bakalım onunla bir deneme yapalım Arda. Bence o arabayla daha da güzel gidiyor. Ne dersin?
Zaten bu bunun arabası bu.
Öyle mi? Gel. Şöyle koyalım.
İyi araba.
Bir deneme yapalım bakalım. Aa, olmadı.
Bazen olmuyor ama.
Aa evet. Baksana nereye kadar gitti. Ah, altına gitti Arda. Evet arkadaşlar. Şimdi Aden'le Arda burada güzel bir kapışmaya girecekler. Tamam mı? Şimdi açın bakalım kapaklarını.
Arkadaşlar kapakların üzerinde bazı puanlar var. Tamam mı?
iki yüz, üç yüz, beş yüz.
Evet bakalım iki yüz, üç yüz, beş yüz diye.
Ve bin.
bin var evet. Şuraya girerse bin puan alıyorlar. İkisi de başlayacak şimdi. Evet arkadaşlar, kapışma başladı.
Oh yes!
Evet. Aden ilk önce iki yüz puan aldı. Arda beş yüz puan aldı arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, üç yüz puanı devirdi.
Hayır, beş yüz. Aa, üç yüz puan evet. Aden beş yüz puan aldı.
Arkadaşlar ben iki yüzü de devirdim.
Arda tekrar iki yüz puan aldı ve arabası çıktı buradan. Ah, bin puan kim alacak acaba? Çok merak ettim. Arda bir beş yüz puan daha aldı. Aden bin puan aldı. Aden bin puan aldı arkadaşlar.
Aa, ya İki kere bin aldım.
Bir saniye, Aden bin puan şu anda önde.
İki kere bin aldım.
Arda'nınkisi gitmiyor şu anda. Aden attı, yine bin puan. Arda'nın da bin puan.
İki, iki bin puanım var.
Harika arkadaşlar. Arda'nın bin puan yine. Eşit oldular. Eşit oldular. Arda yine bin puan aldı. Aden alamadı arkadaşlar.
Aa.
Arda üç bin önde. üç bine iki bin Arda önde arkadaşlar. Sadece bin puanları sayalım dedik.
Ay, niye benim arabam gitmiyor ya?
Arda ah bin puan yine kaçtı. Aden'in de bin puan kaçtı arkadaşlar. Aa, ikisi beraber kaçtı puanlar.
İnşallah.
Evet gidiyor Aden ikisi yavaş yavaş bin puan aldı. Arda'nın ikisi kaçtı arkadaşlar.
Haberleşeceğim.
Beraberler şu anda. Aden önde. bin puan önde arkadaşlar. Arda ile beraber şu anda.
Ya!
Şu anda beraberler. Arda <laughs> atamadı. Aden bin puan önde arkadaşlar.
Hayır bir. Hayır atamadı.
Hayır.
Beş puan.
Şöyle böyle oldu ya.
Hayır hayır. İçine girmesi yeterli. Arda'da sıra, Arda'nınkisi yine kaçtı arkadaşlar.
Ya Allah.
Aden'inkisi de kaçtı. Arda'nınkisi de kaçtı. Aden yine aldı puanı. iki bin puan önde arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hey, ne oluyor ya?
Aden iki bin puan önde. Arda bin puan aldı. Arda bin puan geride ama çok güzel gidiyor. İkisi de biner puan aldı. Yine Aden bin puan önde. Acaba kim? Aden Ar- atamadı. Arda bin puanı eşitledi arkadaşlar. Aden yine bin puan öne geçti arkadaşlar.
Ben de öne geçtim.
Arkadaşlar çok güzel atıyorum.
Arda'nın ikisi takıldı kaldı.
Vallahi bunu ilk aldığımızda zaten çok kötü.
Son üç atış arkadaşlar. Son üç atış. Aden bir tanesini attı. Arda atamadı.
Aa, ben de atamadım.
Aden de atamadı. Aden'in bir hakkı kaldı. Arda'nın iki hakkı var. Aden'in hakkı bitti arkadaşlar. Arda bunu atarsa evet eşit bitti arkadaşlar. İkisi de eşit. Hayır Arda eşit bitti. Berabere kaldınız arkadaşlar. Çok güzel bir oyundu. Bir de şunu Arda bir kere yap bakalım. Yakından bir göreyim nasıl gidiyor hızlı. Wow, çok iyi gidiyor arkadaşlar. Sen de yapar mısın Aden'cim? Bir de yeşilde nasıl gidiyor bir bakalım. Wow, gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar. Yarışmanın galibi yok.
Bir!
Tamam. <laughs> Yarışma bitmişti ama Arda tamam, sen önde olmuş ol. Tamam hadi.
Arkadaşlar.
Şimdi büyük araba kullanma zamanı geldi. Şöyle büyük arabamızı bir içerisinde gösterelim arkadaşlar. Bakın şöyle vites kolu var. Ee, çalıştırma butonu da var. Şimdi Arda, arabayı bir çalıştırır mısın? Görelim çalıştırırken. Çalıştırırken görelim Arda'cığım. Evet. Wow Arda çok iyi gidiyor. Biraz yavaş gidiyor galiba. Yavaşa almışsın. Arkadaşlar şimdi Monster Truck oyunu oynayacağız, tamam mı? Arda bu akülü arabaya biniyor ve yerdeki arabaları ezmeye çalışacak. Acaba onları ezebilecek mi?
Çok vahşi. Çok vahşi.
Arda, Arda kırılabilir mi acaba oyuncakların?
Olmaz baba.
Kırılır.
Kırılmaz mı?
Kırılır.
Deneyelim mi? Ne dersin?
Denemeyin bence, kırılır.
Dene bakalım. Arda hadi. Hadi bekliyoruz seni. Çalıştır arabanı.
Arabalarına veda et Arda.
Eyvah. Evet, yavaş yavaş.
Aa.
Bekle Arda. Ardacığım. Hadi bakalım.
İlerle bakalım.
İlerle bakalım.
Arabalarına veda etmeye hazır ol.
Eyvah. Hiçbir şey olmadı. Tam üstünden geçemedin galiba. Biraz dağıldı sadece. Devam. Eyvah. <laughs> Geri gel şimdi Arda.
Ay çok komik.
Geri gel Ardacığım. Allah. Allah. Arda. Oğlum daha hiçbir şey yapamadan arabalarına lan. Sadece yıktın. Hadi bakalım devam et. Nasıl olacak? Eyvah. Yine bir şey olmadı. Aradan geçtin. Hiçbir şey olmadı. Biraz direksiyonu döndür.
Şu plastik araba belki o da dolmaz.
Yine bir şey olmadı Arda. Bir geri geri gel bakalım.
Çok kötü sesler çıkıyor.
Eyvah. Bir dakika. Şuradan çekeceğim şimdi Arda'cığım. Boş geliyorsun. Eyvah. Arda <laughs> takıldın. Geri. Geri. Eyvah.
Ya
Arda hepsini ezdin. Geri git şimdi.
kırıldı o araba.
Kırılmadı. Geri git. Geri git. Eyvah. Çarptın. Düzgün git geri geri.
Çok kazalı bir araba.
Öbür tarafa çevir direksiyonu geri giderken. Evet.
Çok kazalı bir araba oldu.
Aa, üstünde gidiyorsun Arda. <laughs> Çok iyisin. Gitmiyor. Devam et Arda. Allah. Eyvah eyvah. Hepsini ezdin Arda. Devam. Şuraya geçmen lazım Arda. Şuranın üstünden geçmen lazım.
Evet, döndür direksiyonu. Devam et Arda. Eyvah, takıldı kaldı. Geri, geri git şimdi. Gitmiyor, ezemiyor. Ezemiyor, tamam. Devam et ileri doğru, son kez. Evet, Monster Truck gidiyor. Evet arkadaşlar.
Allah.
Hadi diz bakalım.
Arda her tarafı yıktın. Baksana ileri doğru gidebilecek misin? Git bakalım bir.
O sonra diz atıyor, diz diz.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Arda bu ve bunun gibi videolar istiyorsa arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmasınlar değil mi? Bay bay deyin bakalım.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.